Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kahvaltılarda hepimizin severek yediği yumuşacık bir bazlama yapacağız. Hepinizin beğeneceği yumuşacık bazlamamızı hazırlamak için öncelikle hamurunu yoğurmaya başlayalım. Bunun için büyükçe bir leğenin içerisine yumurta, yoğurt, süt, instant maya, kabartma tozu, tuz ve şekerimizi ilave ederek çırpma teliyle karıştıralım. Suyumuzu da ekleyip unumuzu azar azar ilave edelim. Elimizle yoğurarak elde ettiğimiz yumuşacık bazlama hamurumuzu mayalanması için 1-2 saatliğine ılık bir köşeye alalım. Mayalanan hamurumuzu elimizle toparlayarak içindeki hava kabarcıklarının çıkmasını sağlayalım. Toparladığımız hamurumuzu unladığımız tezgaha alarak un serpiştirerek yuvarlayalım. Bazlama hamurumuzu mandalina büyüklüğünde bezelere ayıralım. Açtığımız ocağımıza tavamızı alarak ısınmaya bırakalım. Tavamız ısınırken bir yandan da bezeleri açmaya başlayalım. Açtığımız bezeyi ısıttığımız tavaya alalım. Üzeri göz göz olan bazlamamızı çevirelim. Hafif kabarmaya başlayan bazlamamızı tekrar çevirelim. Balon gibi kabaran yumuşacık bazlamamızı tekrar çevirerek iki tarafının da iyice pişmesini sağlayalım. Pişen bazlamamızı ocaktan alalım. Kahvaltılarınıza eşlik edecek yumuşacık bazlamamız servise hazır. Bu tarifimizden yaklaşık 20 adet bazlama çıktı. Bazlamaların fazlasını buz gözüne atarak saklayabilirsiniz. Tarifimizin detaylarına açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.